Merhaba arkadaşlar, ikinci dersimize hoş geldiniz. Birinci dersimizde notaları tanıttık. Şimdi öğrendiğimiz notalarla bir egzersiz çalışalım beraber. İlk egzersizimiz şu. Şimdi müzik defterinizde zaten şöyle porte görünecek, dizek görünecek. Şu Si notasına bir B harfi çiziyoruz. Yani bu B bemol anlamına geliyor. Si bemol. Yani bağlama üzerinde si bemol kullanacağız. Şu şekilde. Şimdi niye la çizgisini yukarıya çektik de si aşağıya çektik? Şu şekilde. Şu aşağıda do notasından diyelim. Do notasından la notasına kadar çizgiler yukarıya doğru çizilir. Si notasından sonra ise çizgiler aşağıya doğru çekilir. Bu bir kuraldır. Bu şekildedir. Atıyorum mesela şu olsa la si olmuş olsa aşağıya çizilir. Ama si la olmuş olsa yukarıya doğru çizilir çizgiler. Yani ona pek kafanızı takmayın. Şu bemolü de anlatayım size. Bemol ve diyez diye değiştirgeçlerimiz var. Bemol sesi pesleştiriyor. Atıyorum mesela do notasına ya da si notasına geldim diyelim. Si notasına gelirse si'yi pesleştiriyor. Diyez ise do'ya geldiği zaman do'yu tizleştiriyor. Yani hangi notaya gelirse gelsin bemol pesleştirir, diyez işareti tizleştirir. Şu bemolün yanına egzersizin tartımını yazıyoruz. 4 dörtlük. Yani burada 4 tane dörtlük var. Şu çizgi ise ölçü çizgisidir. Ölçüleri birbirinden ayırır. Bu olmazsa bu tartımın bir anlamı olmaz. Şimdi egzersizimize geçelim. Bu egzersizimiz uzun sapa göre. Bu arada çalmadan egzersizin parmak numaralarını da yazayım, onları da göstereyim.
Bu çizgileri, ok işaretlerini önceki dersten hatırlarsınız zaten. Burada hepsi 8'lik zaten. İki tane 8'lik şeklinde gidiyor. Şu la la sıfırıncı parmak, birinci parmak, 3. Şimdi bizim sıfırıncı parmağımız yok. O yüzden en alt tele boş vurduğumuzda la notasını elde ediyoruz. Şimdi bağlamada bu birinci parmak, şu ikinci parmak, 3, 4, bu da beşinci parmak. 0 gördüğünüz zaman en alt tele, uzun sap için konuşuyorum. En alt tele boş vuracaksınız. Si zaten si bemole denk geliyor. 1, 3, 1, 3, 4 şeklinde devam ediyor. Şimdi uzun sap bağlamada en alt teli akort cihazında B harfine yani si notasına, orta teli E harfine yani mi notasına, en üst teli ise A harfine yani la notasına akortluyoruz. Ondan sonra egzersiz çalalım. La, la, si, si, do, do, re, re, mi, mi, fa, fa, sol, sol, la, la. Şimdi biraz daha yavaşlatacağım. La, la, si, si, do, do, re, re, mi, mi, fa, fa, sol, sol, la, la. Arkadaşlar mızrabı ne fazla dışarıda tutun ne de fazla içeride tutun. Şu kadar dışarıda olması yeterli. Şu okey işareti şeklinde tutup bağlamanın üstüne getiriyoruz. Ve bağlamaya sağ kolumuzu şu bilek kasının başladığı yeri hafif çapraz bir şekilde getiriyoruz bağlamanın üzerine. Şimdi ilk egzersizimiz buydu. İkinci egzersizimize geçelim.
İkinci egzersizimiz ise sol, la, si, do, la, si, do, re, si, do, re, mi, do, re, mi, fa, re, mi, fa, sol ve mi, fa, sol, la şeklinde. Bunlar da parmak numaraları arkadaşlar. <clears throat> Şöyle şunu da çekeyim, burası tam görünsün. Buradan başlıyor, sol notasından başlıyor. 4 tane sekizlik şeklinde ilerliyor. İkinci egzersizimizi de göstereyim arkadaşlar. <coughs> Şimdi yukarıdaki egzersizde la notasından başlamıştık. Yani bir altındaki sol notasını görmemiştik. Bir altındaki, yani ikinci çizgideki sol notası üçüncü parmakla başlıyor. Yeri nerede? Şurada. Re notasının orta telinde. Yani re notasının bir üst teli olmuş oluyor. Şu şekilde. Sol, la, si, do. Bu şekilde. Bu egzersiz arkadaşlar şöyle anlatayım. 1, 2, 3, 4 sayıları gibi düşünün. Sürekli 1, 2, 3, 4 yapıyor. Baştakini siliyor. Bir tane daha ekliyor. Yani 2, 3, 4, 5 oluyor. Baştakini bir daha siliyor. Bir tane daha ekliyor. 3, 4, 5, 6, sil. 4, 5, 6, 7 şeklinde devam ediyor. Yani sol, la, si, do, la, si, do, re, si, do, re, mi. Yani mantığını kavrarsanız daha kolay çalarsınız. <coughs> Pardon. Şöyle örnekleyeyim. Sol, la, si, do, la, si, do, re, si, do, re, mi, do, re, mi, fa, re, mi, fa, sol, mi, fa, sol, la şeklinde arkadaşlar. Şimdi bir tık daha hızlısını çalacağım.
Bu şekilde arkadaşlar. Şimdilik bu iki tane egzersizi çalışırsanız yeterli. Şöyle en üstten bir kere daha solfej yapmadan çalayım arkadaşlar. Birinci egzersiz. İkinci egzersiz. Şu mızrabı vurduğunuzda ise arkadaşlar <coughs> pardon, sürekli bir üst bir alt, bir üst bir alt. Ama önceki birinci derste anlattığımda, nota tartımlarını anlattığımda bir üst hatta iki üst bir alt vardı. Bir üst iki alt vardı. O tarz mızraplar da oluyor. O tartımlara da dikkat edin. Ama şimdi egzersizlerde sürekli bir üst bir alt, bir üst bir alt. Yani saat sesini düşünün. Tik tak, tik tak, tik tak. Sürekli böyle gidiyor. Yani bir metronom oluşturun kafanızda. O şekilde devam edin. Herhangi bir nota, ritim sıkıntınız olmasın. İkinci dersimizde bu kadar. Diğer dersimizde görüşmek üzere.